Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşler, uzun zaman oldu ders anlatmadık. Nasip olmadı. Bu vakti, bu zamanı ve bu dersi bize nasip eden alemlerin Rabbine hamdolsun. Kardeşler, inşallah bugün Allah nasip ederse alimlerin dilinden tağut nedir, tağutun ne anlama geldiğini ve tağut kimlere denilir inşallah sizlerle paylaşacağım. Tağut kelimesinin ıstılah terim manası hakkında ümmetin alimleri birçok açıklamalar yapmışlardır. Bunlardan bazıları şöyledir. İmam İbn-i Cevzi rahimahullah tağut kavramının tanımına dair şöyle demiştir. Tağuttan neyin kastedildiği hakkında 5 görüş vardır. Birincisi o şeytandır. Bunu Ömer bin Hattab, İbn Abbas, Mücahit, Şabi, Sudi ve diğerleri demişlerdir. Radiyallahu anha. İkincisi o kahindir. Bunu Said bin Cübeyr ve Ebul Aliye demişlerdir. Üçüncüsü o sihirbazdır. Bunu Muhammed bin Şirin demiştir. Dördüncüsü putlardır. Bunu Yezidi ve Zeccac demişlerdir. Beşincisi ehli kitabın azgınlarıdır. Bunu da Zeccac demiştir. Tabi'nin büyüklerinden İmam Mücahid Rahimullah'tan rivayet edildiğine göre tağut insanların idarecisi konumunda bulunan halkın kendisine danışıp işlerinin hükme bağlamasını istedikleri insan suretindeki şeytanlardır. Tağut Allah'ın kanunları dışında kendisine başvurulan insanların efendisidir. İmam Taberani Rahimullah'a göre Allah'a karşı isyankar olup zorla zorlamayla veya gönül rızasıyla kendisine tapınıp mabut tutulan insan, şeytan, put, heykel ya da herhangi başka bir şeydir. İmam Maverdi Rahimullah bu tanımlara kötülüğü nefsi de ilave etmiştir. İmam Begavi Rahimullah ise tağutu şöyle tanımlamıştır. Tağut, insanın tuğyan etmesine sebep olan her şeydir. Kadı Begdavi Rahimullah'a göre tağut, tuğyanın zirvesine ulaşan Allah'a kulluğu engelleyen şeylerdir. İmam İbn-i Kayyım Rahimullah ise tağut kavramı hakkında takdire şayan bir tanım yaparak şöyle demiştir. Tağut kendisine ibadet edilme, bağlanılma ve itaat edilme noktasında haddini aşan kul demektir. İnsanların tağutu Allah'a ve Resulüne, kanunlarına hükmetmeyen, Allah'tan başka kendisine